Burası Taykuşu mağarası. İlk defa giriyorum. Bende de yükseklik korkusu da var zaten. Ama olsun. Allah'ın işi ya. Allah'ın kudretine bak. Şuraya göster. Bak şuraya çek şuraya. Enteresan. Yani vallahi. Türkiye'de öyle güzel yerler var ki ülkemizde. Görmüyoruz, gezmiyoruz, bilmiyoruz. Elin gavur geliyor ta bilmem nerelerde buraları ziyaret ediyor. Güzel gel gör işte Allah'ın kudretine bak işte. Bak şu anda düşünün ki beş altı katlı, yedi sekiz katlı bir binanın altına iniyoruz, bodrumuna iniyoruz. Aynen öyle bak, indik şimdi. Daha iniyoruz şimdi. Bak daha iniyoruz. Yani indik zaten. Tamamını başlangıcını çekmedi zaten de. İniyoruz elhamdülillah. Bak daha ben, ben de bilmiyorum. Yani daha önce ben gelmiş tecrübem falan yok. Tecrübem falan yok. Bak daha böyle geliyorum. Şu an indiğim yeri bilmiyorum. Bilmiyorum. Enteresan bir yer. Normalde ben böyle yerlere çok böyle giremem ama bak elhamdülillah. Şimdi burada orada girişte diyor ki dokunmak falan yasak diyor. Biz dokunmuyoruz. Çünkü burası belki dokunursun bir şey elinde kalır, düşer düşer. O yüzden şey yapıyoruz elhamdülillah. Yani ne büyük Allah Celle Celaluhu. Yani gerçekten diyorum işte ayetlerden bir ayet. Allah'ın ayetlerden bir ayet. Ya elhamdülillah. Bak görüyor musunuz? Mersin Tarsus ilçesine bağlı e, Ashab-ı Keyf'in olduğu yerde, Ashab-ı Keyf'in olduğu dağın yanında, yakınında, aynı yerde değil de yakınında Taykuşu mağarası, Taykuşu mağarası bak.
Oha.
Bakın. Şuraya bak ya, çek orayı. Görüyorsun değil mi? Enteresan ha, Allah'ın işi bak. Şu şekle bak mesela, kayaların mayaların şeyi enteresan. Bakın geliyoruz, devam ediyoruz. Kefeş Tatayüş salonu yazmışlar buraya. Belki de Ashab-ı Kiram, Ashab-ı Keyf'in geldiği yerdir mesela. Orada bak, burada başka giriş var, orada başka giriş var. Değişik değişik yerler var. Bak, gelmiş buraya, böyle geliyoruz. Yani şunu söyleyeyim size, yerin altında bir şehir. Yani normal bir şey değil, yerin altında bir şehir. Mağaralar böyle, bak elhamdülillah. Yani şurası peri bacaları gibi. Bak, şuraya bak, mesela git bak buraya. Görüyorsun değil mi? Ya biz, biz ülkemizi bilmiyoruz, memleketimizi tanımıyoruz. Memleketimizi tanımıyoruz. Ta dünyanın öbür ucunda. Elin gavuru geliyor, buraları ziyaret ediyor, biliyor, kataloglarda var, bakıyor. Bizimkiler takmış, Antalya'ya gider çırılçıplak dolaşsınlar, oraya gitse bunu yapsınlar kardeşim. Gel önce kendi memleketinin güzelliği gör. Kendi memleketinde hayasızca yaşayacağını, edepsizce yaşayacağına, paralarını içkiye, kumara, zinaya vereceğine, paralarını böyle memleketini tanıyarak, yani ashab-ı kehfi, türbeleri, alim ulemayı, Allah dostlarını gel. Yani bu mağara bugün olmamış, kazmayla kürekle yapılmamış. Bu mağara şu an bildiğimiz dağın altına girdik. Bir dağın altında bir şehir geziyoruz şu anda. Dağın altında bir şehir geziyoruz şu anda. Yani bakın ben buraya ilk defa geldim. Tabelasını gördüm, merak ettim. Dedim bir gidelim bakalım diye. Bakın.
Enteresan bak işte ben mesela elhamdülillah görüyor musun? Karşıya al tam karşı. Görüyor musun? Bak oralara doğru gidiyor şimdi. Elhamdülillah bak. Sağa sola bak şöyle sağlı sollu yavaş yavaş sen yavaş çek. Ki görüntü tam görüntü olsun. Elhamdülillah bak şimdi. Ya bak. Aynı şey gibi Mevlana'nın sarayı gibi mesela. Kayanın şekli Mevlana sarayı gibi. Buraya baktığı zaman sanki buzullar donmuş gibi değil mi? Bak şimdi nereden girip nereye çıkacağımızı bilmiyoruz ha. Belki kayıp da olmuş olabiliriz yani. Kayıp olmuş da olabiliriz yani. Ya bakın. Yaklaşık kaç dakikadır bir şehir geziyoruz şu anda. Bildiğiniz şehir arkadaşlar. Ya cemaat-i Müslümin. Müslüman kardeşlerimiz. Bakın bakın bakın. Bak şuralara bak. Enteresan görüyor musun? Sanki donmuş gibi değil mi? Su donmuş. Sanki su donmuş. Bak al şurayı, bak şurayı al. Net al biraz ha. Bak şöyle tut yavrum, yavrum bak şöyle tut. Görüyor musunuz? Ya bak. Enteresan ya. Elhamdülillah bak bak bak. Allah ne büyük kudret sahibi Allah bak. Bildiğin böyle kazık gibi sanki orada Mevla buraya böyle kazık çekiyor. Bak Yemliha salonu. Bu arada isim koymuşlar. Güzel yani. Ashab-ı Keyf'in ismi. Yemliha Ashab-ı Keyf'in ismi. Evet. Çıkışları da koymuşlar. İşte benim gibi böyle yorum bulamayan adamlar çıksın diye. Ama güzel bak şuraya bak mesela tam peri, peri bacalar diyoruz ya. Peri bacalarını da görmek lazım. Oraya da gitmek lazım. Yani orada bizim memleketimizin güzelliği. Bir de şey var, Allah razı olsun. Bu Tarsus Belediyesi'ne Allah razı olsun. Bura ücretsiz arkadaşlar. Yani şu anda, şu anda biz ücretsiz bir alana girdik. Buraya para da vermedik yani. Bak burada ne var? Mekselina salonu. Mekselina altında Peltekseli yazıyor. Mekselina salonu yazmışlar. İşte güzel ama böyle değer vermek lazım. Mesela şu anda yapılan gemilere işte ecdadımızın isimleri veriliyor, yollara, köprülere veriliyor ya. Böyle. Gerçekten Müslüman şuurlu olacak, akıllı olacak. Mekselina salonu tüm Ashab-ı Kehf efendilerimizin isimlerini buraya böyle isimleri güzel güzel koymuşlar. Elhamdülillah. Allah bize nasip eyledi. İnşallah size de nasip edecek. Allah'ın izniyle yeter ki niyet edin. Yeter ki niyetlerinizi sağlam tutun. Allah Celle Celaluhu memleketimizin güzelliklerini görmeyi bütün kardeşlerimize bakın. Daha bitmedi. Dur daha bitmedi. Buradan geldik. Bak buradan geldik biz. Şimdi buradan çıkıyoruz. Bak başka yerden çıkıyoruz. Bak daha şehir gibi geziyoruz şu anda. Bir şehir düşünün. Yerin altında bir şehir düşünün. Bakın biz şu, benim şu anda sağ tarafımıza geldik. Ama biz şu sol tarafa doğru gidiyoruz. Bakın şöyle mesela al, al yavrum şuraya. Al şuraya. Bak buraya Mislina salonu koymuşlar. Mislina Eshab-ı Kehf efendilerimizden bir ismi. Yani güzel güzel. Burada bir salon falan yok ha. Yani salon derken burayı işte ismiyle müsemma olsun diye. Güzel bereketlenelim diye. Ondan sonra mağara tamamen kamera, kamera ile izleniyormuş. Elhamdülillah çok güzel. Dokunmak yasak. Dokunmuyoruz zaten elhamdülillah. Çıkış. Bak burada Mermüz salonu var. Bu da Ashab-ı Kehf'ten mübarek zaten ismi. Mermüz salonu. Bak yavrum buraya. Çocuk kafayı yedi ya. Gördü ya güzellikleri. Çocuk şey oldu, biraz manyaklaştı.
Bakın. Şu an bilmede geliyoruz. Yani biz burayı artık burada burası bitmiş. Bu son bir şey. Elhamdülillah buyur bakın güzel. Tabiat güzelliğimiz de var. Tamam, ehlullah var, evliyaullah var, türbelerimiz var. Ülkemizin sahilleri de güzel, denizleri de güzel, dağları da güzel. Elhamdülillah. Allah memleketimizi daim eylesin. Memleketimizi bölüp parçalamak isteyene fırsat vermesin. Şu an Allah'ımız Celle Celaluhu kudretinin bir eseri, büyüklüğünün bir eseri, azametinin bir eseri olan bu Taykuşu mağarası. Taykuşu, tam Taykuşu nedir falan onda bir malumatım yoktur. Dua diyorum ki Allah Celle bunu izleyen kardeşlerime mutlaka burayı görmeyi nasip eylesin. Mutlaka Rabbim nasip eylesin. Ben duam bazen kabul oluyor böyle. Elhamdülillah Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi. Bitirme, bitirme, bitirme gel. Duanın şeyi o, duanın mührü. Geldik elhamdülillah bakın. Sen böyle hızlı geçme yavrum. Bak bunları çekerek geç. Mağaraları çekerek geç. Aslında şöyle yani böyle bir yere yaslanıp böyle bir şey yapmak istedik de. Hani dokunmak yasak da bize bir şey olur. Bak şurayı görüyor musunuz? Sanki şöyle düşünün. Yukarıda bir su taşıntısı var. Yukarıda. Hani dondurma külahındaki gibi sanki yukarıdan sarkmış gibi buraya böyle sanki böyle patates püresi gibi falan böyle sanki peynir gibi böyle şekil almış. Ya Allah öyle yaratmış Celle Celaluhu. Baktığınız zaman şuralara bak. Enteresan. Bak görüyorsunuz değil mi? Bak şu şekile bakın. Ya bunu kim yapabilir? Şu an teknoloji falan. Vallahi bu tıslar ya. Böyle böyle bir şey yok. Ancak bu Allah'ın kudretidir. Allah'ın büyüklüğü. Bak şimdi şöyle bakalım bak. Burada geldik zaten. Biz ilk burada gittik. İlk burada gittik. Şuraya bak. Mesela bak şimdi göster şuraya yavrum. Bak şuraya göster. Sanki böyle elini böyle tutmuş gibi değil mi? Bir insan sanki elini böyle tutmuş gibi. Sinirlenmiş gibi, hiddetlenmiş gibi. Aynı bak şurada buz, buzullar sanki orada donmuş gibi. Buraya baktım bak elimi sürmüyorum ha. Elimi sürmüyorum. Çünkü orada öyle yazıyorduk. Zaten kamerayla işleniyor, sıkıntı yok. Bak şuraya bak. Dalga dalga bak, deniz dalgası gibi görüyor musunuz? Deniz dalgası gibi sanki. Allah'ın kuvveti ya. Allah'ın kudreti Celle Celaluhu. Buna doğa olayı diyen var ya, doğasızdır ya. Buna tabiat olan değil, tabiatsızdır ya, karaktersizdir ya. Allah'ın gücünü, kuvvetini kalkıp da sen öyle kendiliğinden var olabilir mi ya? Beyinsizlikten başka bir şey değildir ha. Bu Allah'ın kudretini inkar edip de bunu doğa olaydır efendim bir şey yok. Vallahi o beyinsizdir, gerizekalı tekidir. Geliyoruz bak burada ben şimdi burayı yeni gördüm. Biz çünkü oradan geldik. Çıkış yeri muhtemelen aynı yere çıkaracak bizi. Allah'ım ya Rabbi ya. Vallahi ben ilk defa geldim ya Rabbime şükürler olsun. Demek ki Allah'ın kudretini, kuvvetini, gücünü, azametini görmek Rabbim. Zaten yani şöyle ya burayı olmasaydı Allah'ın kuvvetini görmüyor muyduk? Değil, o başka bir şey. Yani güzel şeyler bak görüyor musunuz? Sanki bir balina ağzı gibi. Şurada baktığım balina ağzı gibi. Enteresan burada güzel güzel şeyler var. Allah'ımıza hamdolsun. Şükürler olsun. Bak şimdi ha, tek çıkışa geldik. Sanki böyle bak samimi söylüyorum.
Bakın samimi söylüyorum. Bu çıkış var ya şu anda. Bak göster şuraları. Şuraları göster bir. Enteresan bir yer ya. Şu anda beş katlı altı katlı bir bina çıkacağız. Şey çıkmak için ha. Yola çıkmak için yani. Biz giriş girdiğimiz zannedersiniz ki böyle bir şey yapmasalar bunun farkında kimse olmaz. Yani böyle bir şey yapmasalar girişine bir ev, bir e, kuytuda bir ev binası, yani böyle metruk bir bina girişi gibi. Metruk bina gibi değil. Metruk bir binanın girişi gibi düşünün ama tabi oraya böyle güzel, bakımlı, Allah razı olsun, tertemiz, her şey pırıl pırıl. Ama şey e, orasını çok güzel yapmışlar. Yani bildiğimiz bu turistik alan olarak bayağı da bir kalabalık etrafı, yani otopark falan geniş, dağın başı ama geniş yani. Evet. Bak şöyle bir manzara çek, böyle göster mesela şurayı. Tam böyle görüyor musunuz? Tam şu karşıya da baktığınız zaman enteresan. Böyle bak şey mesela enteresan. Bir oradan çıkacağız şimdi. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulullah. Ya elhamdülillah. Bak çıkıyoruz abi. Ne diye daha çok yüksek çıkacağız. Evet tamam, burada şey yapalım. Burada kapatalım.